Ne yapayım, söyle onu yap.
Normal sezonun son maçıydı. Ee, kardeş takım diyebileceğim Azar kardeşim sağ olsun. Ee, güzel maç oldu. Bir ufak gerginlik oldu ama ondan sonra zaten centilmence bir maç oldu. Berabere bitti. Biraz galiba liderlikten ettik onları ama. <laughs> Sağlık olsun. Zaten birinci, ikinci çok fark etmiyor herhalde. Ee, playoff'larda daha iyi, o işte güzel maçlar yaparız inşallah. Teşekkür ederiz karşı takıma da. Ellerine ayaklarına sağlık. Buyur kardeşim.
Kaptanın iyi, iyi dilekleri için teşekkür ederim. Çok güzel maç oldu. Yani Golden League'in yarı final, final denilebilecek şekilde bir maç oynandı. Ee, Royal Abjar Lig'in hani çok göze batmayan bir takımı ama gerçekten çok iyi bir takım. Playoff'ta çok can yakacağına inanıyorum. Çok iyi bir kadroları var.
Eyvallah.
Ee, hani puanlama olarak belki biraz geride kalmış olabilirler ama takım olarak çok iyiler. Bizim bugün eksiklerimiz vardı. Tabii bunun arkasına sığınmıyoruz. Bizim eksikliğimizde bizim yerimizde oynayan arkadaşlarımız bizim eksikliğimizi aratmadılar. Hepsinin ayağına sağlık. Çok şükür hani iyi bir takıma kaybetmedik en azından. Ee, birinci, ikinci, üçüncü olmak çok önemli değil. Çünkü birinci ile on altıncı aynı grupta mücadele edecek. Bundan sonra her zaman dediğim gibi playoff'ların belirleyeceği bu ligde namağlup olarak normal sezonu bitirdiğimiz için mutluyuz. Arkadaşların ayağına sağlık. Teşekkür ederim.
Ben son bir kez bir şey daha ekleyeyim. Ee, canlı yayında bundan önce yaptığım programda favorim Embeff demiştim. Ee, arkadaşlar da beni yanıltmadı. Zaten çok iyi takım olduklarını gösteriyorlar. Hiçbir ma mağlubiyetleri yok.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Ben yine şampiyonluk adayı olarak yine onları görüyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah e, şamp biz, biz olmazsak onlar olsun şampiyon.
Biz de, biz de kesinlikle biz de sizin şampiyonluk adayları arasında olduğunuzu biliyoruz.
Eyvallah kardeşim.
Bugün oyununuzla da onu gösterdiniz. Herkesin eline emeğine sağlık. Teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.